BirGün TV'den herkese merhabalar. Seçimin ikinci turuna sadece 6 gün kaldı. Tabii nefesler tutulmuş durumda. İttifaklar arası görüşmeler devam ediyor. Tüm bu görüşmeler devam ederken aslında sağ cenahta bir istikrar söylemiyle karşı karşıyayız. Sinan Oğan bu yayından sonra muhtemelen kararını açıklayacak ama son paylaşımda bir istikrar vurgusunda bulunmuştu. Şimdi bu istikrar vurgusuyla alakalı tabii emekçilerin ne düşündüğünü merak ediyoruz, işçilerin. Çünkü AKP döneminde emeğin payı %26,5'a geriledi. Yoksulluk sınırı 34.000, açlık sınırı 9.814 TL'ye vardı. Asgari ücret sadece 8.500 TL ve tabii ki de bu 21 yıl içerisinde Cumhuriyet tarihinin en büyük iş cinayetlerine de tanıklık ettik. Aynı zamanda 20 yılda Erdoğan 19 grev yasakladı. Yani emekçiler için aslında iyi bir tabloyla karşı karşıya değiliz. Şimdi DİSK Genel Sekreteri Adnan Serdaroğlu ile bu konuları konuşacağız. Sayın Serdaroğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Efendim ben bir giriş yaptım, özetlemeye çalıştım. Siz nasıl bakıyorsunuz? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? İkinci tura çok az bir süre kaldı. Buraya nasıl geldik? Bundan sonrası için neleri bekliyoruz?
Evet, yani özetini bile anlatsak saatler sürer. Türkiye'deki işçilerin yaşamış olduğu sorunlar açısından. AKP iktidarlarının bugüne kadar 21 yıllık süre içerisinde kurulan hükümetlerin yaptıklarına baktığımız zaman tabii uzun uzun anlatmamız gereken olumsuzluklar yaşandı. Bunların en önemlileri baktığımız zaman en önemlisi diye birinci başlık olarak söyleyeceğimiz şey gelir dağılımında işçilerin aleyhine olağanüstü bir bozulma var. Aslında yani kapitalist düzenlerde elbette bunlar beklenilir şeyler. Her zaman için sermaye daha fazla pay alıyor. Emekçiler daha az pay alıyor ve yoksullaşıyor. Yani bu geleneksel bir durum sistem içerisinde. Ama AKP bunu o kadar iştahlı bir şekilde yapıyor ki bu artık iyice su götürmez bir şekilde belirginleşmiş durumda. Şimdi 21 yıllık iktidarı süresi içerisinde bir dönem var. Bir de aslında son 4,5-5 yıllık Cumhurbaşkanı hükümet sistemi içerisinde farklı değerlendireceğimiz bir durum var. Bu 5 yıllık süre içerisinde bu daha da fazlalaşarak devam etmiş. Yani günümüze kadar o kadar olumsuz bir süreç ortaya çıkmış ki işçilerin aldığı pay son yıllarda neredeyse %10'lara varan bir düşüş göstermiş. Sermayenin aldığı pay %10'ların üzerinde bir artış göstermiş. Bu da bilinçli olarak uygulanan bir sınıfsal aslında uygulamadır. Yani AKP şu anda tamamen sermayeye çalışan bir tarz ortaya koymuş durumda. Zaten kendisi de söylüyor bunu. Ben ülkeyi şirket gibi yöneteceğim diyor ve ülkede yoksulların daha fazla yoksullaşması için işte bugün yine bakan açıklama yaptı. Kur korumalı sistemle ilgili sanki çok matah bir şeymiş gibi işte maliyet azalıyor diye var olan yaptıkları bir olumsuzluğu da göz ardı etmeye çalışıyorlar. Bununla ilgili de tabii söyleyeceğimiz onlarca, yüzlerce şey var. Şimdi gelir dağılımındaki adaletsizlik, yani dünyada da aslında bu artıyor ama Türkiye'deki artış o kadar böyle can yakıcı bir duruma geldi ki bu son verilere baktığımız zaman işte %25'ler civarına düştü aslında işçilerin, emekçilerin aldığı pay. Zenginler ise %56-57'lere yükselmiş durumda. Bu neredeyse yoksul zengin arasındaki farkın 14 kata yükseldiğini de gösteriyor. Bu bir sistem açısından kabul edilebilir bir şey değil. Şimdi bunların nedenlerini araştırmasını yaptığımız zaman, nedenlerini ortaya koyduğumuz zaman bir özelleştirmenin olabildiğince yoğun bir şekilde yapıldığını görüyoruz. Biz son 20 yıllık dönemde 20 yıl öncesindeki yapılanların katma kat fazlası, yani %90'lara varan cumhuriyet değerlerinin satıldığını görüyoruz özelleştirmelerle birlikte. Şimdi bir ülkede eğer sendikalaşma söz konusu değilse, özgür bir şekilde insanlar sendikalaşamıyorsa orada toplu sözleşme düzeni yok demektir. Toplu düzenin, sözleşme düzeninin olmadığı yerlerde ise hükümet sanki cebinden para dağıtır gibi bir sistem kurmuş olur. Yani alın size şu kadar asgari ücreti veriyorum, alın size emekliler şu kadar para veriyorum diyerek oya tahvil edilen bir sistematik anlayış sergilenmeye başlanır. Biz bunu yaşıyoruz son dönemlerde. Yani toplu sözleşme özel sektörde %5,5'lara düşmüş. Genel anlamda %7-8 civarında toplu sözleşme yapan iş yerleri var. Bunun dışındaki yerler tamamen asgari ücrete yakın ücretlerle çalışıyor. Yani biz boşa demiyoruz, 10 milyona yakın, belki de üzerindedir. Asgari ücret ve yakın ücreti %10 civarlarındaki ücretlerle birlikte bu kadar insan şu anda asgari ücretle yaşıyor. 8506 lira alan asgari ücretle bugün bir cumhuriyet altını alamıyorsunuz. Yani kıyaslamalar yaptığımız zaman bile bugün trajik bir durumla biz karşı karşıyayız. Emeklilerin almış olduğu ücret neredeyse Açlık sınırının 3'te 2'si kadar. Yani geçen günlerde açıklandı, BİSAM'ın yapmış olduğu açıklamaya göre 10 bin liraya yaklaştı açlık sınırı, yoksulluk sınırı 34 bin liraya
9814 TL açlık düzeyinde.
9814, o sistematik olarak her ay yükseliyor zaten. Son bir yıl içerisinde %106 yükselmiş. Yani bu da şunu gösteriyor. Aslında gıda enflasyonu %100'lerin üzerinde. Bir yıl içerisinde açlık oranları, açlık sınırı %106 yükselmişse bu da gıda enflasyonunun ne olduğunu gösteriyor. İşte Türkiye'de şöyle bir uygulama yapılıyor. İnsanlar haber olmadan yoksullaştırılıyor. Düşük enflasyon gösteriliyor ve düşük enflasyon üzerinden ücretlendirme belirleniyor. İşte emeklilerin, kamu çalışanlarının, efendim işte toplu sözleşmeler de zaman zaman enflasyona endeksli bir şekilde yapılıyor. Bunların hepsi insanların alım güçlerinin gün geçtikçe düştüğünü gösteriyor. Mesela geçen sene alınan bir şeyle bugünkü alınan bir şey arasındaki enflasyonun çok üzerinde bir zam artışı varsa bu o insanların yoksullaşmasının daha da fazlalaştığı anlamına gelir. Bu da gelir dağılımındaki bozukluğu fazlalaştırıyor. Zaten bugün yapılmak istenen o. Daha yoksullar daha yoksullaşsın. Yani halkın büyük bir bölümü yoksul olsun. Bir kısmı da bana bağımlı olsun diye bir uygulama yıllardır hayata geçiriliyor. Yani bir takım böyle erzaklarla, şunlarla, bunlarla insanlar kendisine bağımlı hale getiriliyor. Yıllardır uygulanan politika bu. Ama işte dediğimiz gibi son süreçte bir deprem meselesi ortaya çıktı, işte pandemi süreci ortaya çıktı. Bunlar hepsi izlenen politikalar açısından halkın büyük bir kesiminin daha fazla zorluklar içerisine girmesine neden oldu. Bu da yine başında söylediğim o gelir dağılımındaki bozukluğu daha da adaletsiz bir hale getirdi. Yani bugün sosyal devletten uzaklaşma, sosyal anlayışların ortadan kaldırılması, anayasanın ikinci maddesinin işlevsiz hale getirilmesi, yani işte ülke deniliyor ya bir hukuk devleti, demokratik, sosyal, laik bir hukuk devleti diye. Bunların hiçbirisinin artık karşılığının olmadığı bir sistem yaratılmış durumda. Biz bunları zaman zaman birçok konu başlıkları üzerinden kamuoyuyla paylaşıyoruz. Yani DİSK-AR olarak bunları paylaşıyoruz. Toplum bu konuda biraz daha bilinçlensin ve ne yaşadığını görsün diye. Çünkü artık Türkiye'de DİSK'in dışında bir konfederasyonun da sesinin çıkmadığını görüyoruz. Bizim omuzlarımızda daha fazla bir yük ortaya çıkmış durumda. Hem DİSK'e bağlı sendikalar olarak hem de DİSK olarak yaşanan olumsuzlukları ve hasır altı edilen bir sürü uygulamaları biz göz önüne koymaya çalışıyoruz. İşte TÜİK'le ilgili biliyorsunuz Yıllardır söylediğimiz bir şey var. Hep miş gibi bir durumu bize göstermeye çalışıyor. Yani her şey çok iyiymiş gibi, hayat standartları yükseliyormuş gibi, enflasyon düşüyormuş gibi, işte işsizlik düşüyormuş gibi. Biz onların söylemiş olduğu her şeyin karşılığında kendi araştırmalarımızla doğru olmadığı yanlarını ortaya koymaya çalışıyoruz. İşte işsizliği bile <clears throat> gizlemeye çalışıyorlar. Biliyorsunuz uluslararası standartlarda olsun aslında gerçek işsizlik geniş tanımlı işsizlik üzerinden ortaya konulur. Bugün Türkiye'de geniş tanımlı işsizlik neredeyse 8,5 milyona yükselmiş, %22,5'lara kadar yükselmiş durumda. Ama bunlar %10'un altına düşürdük işsizliği diyerek bir noktada var olanın yarısı kadar bir işsizliği kamuoyuyla paylaşmaya çalışıyorlar. Bu nedenle bizim gibi konfederasyonlara, emek örgütlerine çok daha fazla ihtiyaç var. Her şeyin doğru olmayan yanlarını topluma göstererek bu konuda gelecekle ilgili kendi ömürlerini uzatmaya çalışıyorlar ve kendi yaşamlarına uygun bir gelecek inşa etmeye çalışıyorlar. Bu nedenle biz bundan sonraki süreçte de elbet her türlü olumsuzluğu yaptığımız bütün çalışmalarla, araştırmalarla ortaya koymaya çalışacağız. Yarın seçimlere yönelik de bir açıklama yapacağız DİSK olarak. Yani artık bu ülkenin aydınlık günlere ihtiyacı olduğunu, demokratik bir işleyişe ihtiyacı olduğunu, işçilerin daha iyi bir yaşama sahip olması gerektiğine dair açıklamamızı ve ne yapmaları gerektiğine dair açıklamamızı da yarın yapacağız. Bu seçimler Türkiye'nin geleceği açısından çok önemli bir viraj. Bu virajı bu ülke almak durumunda. Artık yalana dolana bir takım böyle gerçek olmayan söylemlere bu ülkenin hayır demesi gerekiyor ve kendi geleceğini kendisi yaratması gerekiyor. Halkın büyük bir çoğunluğu aslında değişim istiyor ama bugün biliyorsunuz bütün devlet olanaklarıyla, hatta yasa dışı bir takım uygulamalar yapıyorlar bugün. Hem Cumhur Milletvekili hem bakan süreçleri devam ediyor. Cumhurbaşkanlığı devlet imkanlarıyla her tarafta her istediği şeyi rahatlıkla yapıyor. Yani bir takım göstermelik işler yaparak gelecekle ilgili o yoksul insanların umutlarını çalıyorlar, umutlarıyla oynuyorlar. Bunların hepsi devlet imkanları kullanılarak yapılıyor. Bu kadar baskıya, bu kadar antidemokratik uygulamalara rağmen ilk turda seçimi kazanamaması bile siyasi iktidarın bir başarıdır. Ama bu başarıyı taçlandırmak ikinci turda bir değişim durumunu ortaya koymakla gerçekleştirilecektir. Biz bunu ümit ediyoruz ve olması için de çaba sarf ediyoruz.
Evet Adnan Bey, şunu da merak ediyorum. Tabii ki de şimdi ikinci turda merakla bekleniyor sonuç ama ilk turda Erdoğan %49.2 oy aldı ve biraz da avantajlı giriyor seçime. Şimdi 5 yıl daha Erdoğan'la devam ederse eğer Türkiye Bütün demokratik kamuoyu ve işçiler, emekçiler üzerindeki baskılar elbette daha da artacak. Çünkü zaten Erdoğan OHAL döneminde bizimle beraber grev denilen olaylar ortadan kalktı şeklinde bir açıklama yapmıştı. Bu da aslında emekçilere bakış açısını özetleyen bir açıklamaydı. DİSK'in önümüzdeki 5 yıl için tekrardan Erdoğan kazanırsa nasıl bir yol haritası olacak? Mücadeleyi yükseltmek, genişletmek için neler yapılması gerekiyor? Bu konularla ilgili de kısa bir değerlendirmenizi rica edeyim.
Evet, yani aslında grevi en çok yasaklanan bir sendika genel başkanı olarak söylüyorum. Birleşik Metal İş Sendikası çokça grevi yasaklanan bir sendika. O acıları en fazla metal işçileri yaşadı ve onun da elbette cevabının verilmesi gerektiği tarihler önümüzde, ona uygun bir davranış sergilenecek. Şimdi bugün seçim öncesinde o devletin bütün imkanları kullanılıyor dedik ya, ekonomik anlamda da öyle. Aslında parametrelerin büyük bir bölümü kötü. Bunlar kendileri de biliyor o parametrelerin kötü olduğu durumları. Şu anda ihracatçılar bastırıyor doların yükselmesi için. Çünkü enflasyonist politikalarda siz Türk lirasını ne kadar değersizleştirirseniz değersizleştirin, bir takım şeylerin değişimi tekrar olacaktır bu. Önümüzdeki günlerde biz bunu göreceğiz. Birçok şeye para dağıttılar. Yani bir refah dönemi yaratılmaya çalışıldı. Ticaret canlı tutulmaya çalışıldı. 300 milyar liralık bir paranın dağıtıldığı seçim öncesinde işte EYT'ye, efendim kamu çalışanlarına, başka yerlere, emeklilere paralar dağıtıldı. Bunun acısı elbette seçimlerden sonra bu toplumdan çıkartılacak. Biz bunu biliyoruz. Bir plansız, programsız bir iş yaptılar. Yeter ki günü kurtaralım diye yaptılar. Ve tekrar AKP'nin kazanması durumundaki bizim son üzerinde müzakere yapmamız gereken veya planlama yapmamız gereken bir durum olarak söylüyorum. Biz daha umutlu şeyler düşünüyoruz şu anda. Bir insanın umudu neyse kafası biraz oraya daha yoğunlaşırmış. Biz umutlarımızı elbette kaybetmeden mücadelemizi sürdürüyoruz ama AKP'nin tekrar 5 yıllık bir iktidara gelmesi demek bu ülkenin daha da karanlık günlere girmesi anlamına gelir. Ekonomik anlamda çok daha kötü bir duruma girilecek, bu kesin. Yani bütün ekonomistlerin söylemiş olduğu şey bu. Eğer ekonomi kötüye giderse rejimin daha da sertleşeceğini biz biliyoruz. Bundan en fazla nasibini alacak da tırnak içerisinde söylüyorum. Elbette bizim gibi muhalif kurumlardır. Çünkü emek örgütleri muhalif olmak durumundadır. Kapitalist sistem içerisinde siz muhalif olmazsanız hükümetin baston değneği durumuna düşersiniz. Bu nedenle biz daha zorlu günler yaşayacağız. AKP'nin yeniden iktidarı ele geçirmesi durumunda, devam ettirmesi durumunda. Ama ne olursa olsun biz 12 Eylül'leri gördük, DİSK kapatıldı, birçok yerde faaliyetlerimizi devam ettirdik. Yani rüzgara karşı mücadelemizi hep sürdürdük. Eğer gelirse de, tekrar devam ederse de DİSK olarak geçmişte bütün mücadelelerimizin işte geleneksel olarak ortaya koyduğumuz o direnişin daha da güncelleştirerek ve daha da sertleştirerek biz de devam ettireceğiz. Yani tabiri caizse yumurtalar tokuşacak artık. Biz mi zarar görürüz, hükümet mi zarar görür onu bilemeyiz. Bugüne kadar biz elbette zarar gördük. Örgütlenmelerimiz engellendi, grevlerimiz yasaklandı, sarı sendikalar güçlendirildi. Yaptığımız hiçbir şeyin karşılığı alınmaması için her türlü baskıya maruz kaldık ama yılmadık, devam ettik, biat etmedik, diz çökmedik, kimsenin eteğine tutunmadık. Özgür, bağımsız bir şekilde mücadelemizi devam ettirdik. Demek ki yeterli değilmiş, daha fazlasını vermemiz gerekir diye düşüneceğiz ve vereceğiz.
Evet, bu noktada aslında muhalefetin de, meclis muhalefetin de biraz yüzünü emekçilere, işçilere dönüp belki de politikayı buradan kurması gerekliliğine de değinelim istiyorum. Tabii bu sizin çizdiğiniz tablo tekrardan yaşanmasın diye izleyicilerimize 28 Mayıs'ta yeniden sandığa gitme çağrısını da yapmış olalım. Çünkü demokratik bir Türkiye için, adil bir gelir düzeninin oluşması için tekrardan sandığa gidip oyumuzu kullanmamız gerekiyor. Sayın Serdaroğlu, son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun lütfen.
Yarınki açıklamamızda da zaten temel olarak bunu söylemeye çalışıyoruz. Oy ver, değiştir. Daha iyiye, daha güzele, daha aydınlık günlere ulaşmanın yolu bugünkü karanlıktan kurtulmaktır. Ben her zaman söylerim. Eğer gecenin karanlığına direnirseniz mutlaka sabah size bir güneş hediye edilir. Biz bunu yaşayarak gördük ve bu dönemde işçilerin bu mücadelesiyle, emekçilerin bu mücadelesiyle daha geniş bir kapsamlı söyleyeyim, aydınlık günlere ulaşacağız.
Evet, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. BirGün TV izleyicilerine de teşekkür edelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.